Arkadaşlar merhaba. Bugün size S D seksen bir altmış bir PowerClean Beko dik süpürge tanıtacağım. Ee, bu süpürge İmperiumGo serisinin devamı olarak piyasaya çıkıyor. Fakat bu cihazda bir farklılık var. Ekranı olan bir ürün ve bu ekranda, e, bazı hatalar veriyor. Şarj göstergesi olarak bunları gösteriyor. Cihazın neresinde bir hata varsa, örnek veriyorum dirsekte bir tıkanma var. Bu dirsekteki tıkanmayı, e, ekranda resimli olarak gösteriyor. Veya fırçada bir, e, tıkanma var. Bu fırçada, e, işte tıkanma olduğuna dair, dönemediğine dair bir uyarı veriyor. Veya boğazda, fırça boğazında bir tıkanıklık varsa yine bu, e, hatayı ekranında göstererek dile getiriyor. Yani İmperiumGo serisinden, e, donanımsal olarak çok farklı değil. Evet, bu cihazımızda ekstra olarak, e, fırçası üzerinde e, yazılı olarak görebileceğiniz üzere otomatik ze-, zemin algılama özelliği bulunuyor. Fırçanın altında tırtıklı bir yüzey var. Bu yüzey eğer bir halı üzerine çıkarsa, e, takılıyor tabi haliyle. Bu takılma nedenle, e, halı üzerinde olduğunu algılayıp cihaz, e, emiş gücü performansını yükseltiyor. Halıda olduğunu algılayarak. Yine bu cihazımızla alakalı hani şunları söyleyebiliriz. yirmi sekiz nokta sekiz volt lityum iyon uzun ömürlü çıkarılabilir bataryası ile altmış dakikaya kadar kullanım süresi, e, sunabiliyor. E, dijital ekranı ile kalan kullanım süresi, şarj durumu ve hız göz seviyesini görebiliyorsunuz. E, sıfır nokta dokuz litre, e, bir toz haznesi bulunuyor. Aynı İmperiumGo serisindeki gibi. Katlanabilir borusu ve, e, yani katlanabilir borusu ile ulaşılması zor alanların kolayca temizlenmesi sağlanıyor. Otomatik zemin algılama özelliği ile, e, zemin tipine göre emiş gücünün ayarlanması, e, sağlanıyor. E, iki yüz on, e, watt emiş gücü ve, e, üç farklı emiş ayarı ile, e, üstün temizlik performansı sunuyor. E, süpürgemizle ilgili, e, şöyle bir, e, bilgi verebiliriz. E, cihaz sert zemin üzerinde minimum hızda altmış dakikaya kadar dayanabiliyor. E, orta hız seviyesinde otuz dakikaya kadar, e, çalışabiliyor. Maksimum hızda on beş dakikaya kadar çalışabiliyor sert zemin üzerinde. Fakat halı üzerinde minimum hız, e, yani minimum hızı aldığınızda cihazı, e, otuz dakikaya kadar çalışabiliyor. E, orta hıza aldığınızda on beş dakikaya kadar çalışabiliyor.
E, maksimum hızı aldığınızda yedi dakikaya kadar halı üzerinde çalışma performansına sahip. Ama sadece el tipi olarak kullanacaksanız, yani herhangi bir fırça e, vesaire takılı değilse, sadece şu bölümü aldınız diyelim ve şu aparatı taktınız veya aşağıdaki aparatları taktınız. E, böyle bir durumda çalışma performansı yine değişiyor. Minimum hızda doksan dakikaya kadar çalışabiliyor el süpürgesi olarak. Orta hızda otuz dakikaya kadar çalışabiliyor. Maksimum hızda ise sekiz dakikaya kadar yine çalışabiliyor. Tabii bu kullanım süreleri tam şarj, yani yüzde yüz şarj durumunda geçerli. Aksesuarlar olarak bir adet koltuk fırçası veya koltuk ucu ince dar ağızlı uç denilebilir. Bir tane elastik fleksi e, borusu var ve bir adet e, üst kısımları temizlemek için toz fırçası var diyebiliriz. Burada bir e, mini turbo fırçası var ve dik vaziyette durabilmesi için bir şarj standı var. Cihaz e, toz haznesi dolduğunda yine belli bir seviyeye ulaştığında daha doğrusu yine ekranında bu e, toz haznesinin dolu olduğunu gösteriyor. Yine bir animasyonla. E, kutu içeriğinde ilave olarak aksesuarlar yine daha önce bahsettiğim gibi e, dar ağızlı uç, dirsek, yumuşak e, kıllı geniş toz fırçası, e, ekstra sert zemin fırçası, mini turbo fırça olarak dile getirilebilir. E, cihazın hani kutu ile birlikte brüt ağırlığı e, on nokta üç kilogram seviyelerinde. Net ağırlığı ise toplamda yedi nokta altı kilogram olarak dile getirilebilir. E, bu batarya olarak e, yirmi sekiz nokta sekiz volt lityum iyon, e, iki bin beş yüz mAh batarya kapasitesi var denilebilir. Yani cihaz bir önceki e, İmperiumGo serisi kırk beş dakikaya kadar çalışıyordu. Bu cihazımız altmış dakikaya kadar e, çalışabiliyor. Cihazı şarj standından çıkardığımızda cihazı açıyoruz.
Yine ışıklı bir turbo fırça bizi karşılıyor. Burada şöyle bir durum oluyor. Ekran bu sefer kullanıcıya dönük vaziyette görüyorsunuz. Şarjı e, şu an yüz dakika olarak gözüküyor. E, ve e, en düşük kademede olduğunu görüyoruz çizgilere baktığımızda. E, artı butonuna basarak bu artışı arttırabiliyoruz. Bunu arttırdığımızda cihazın çalışma süreleri direkt olarak ekrana geliyor. Tekrar böyle gösterebiliriz. Cihaz şarj olurken zaten üstündeki beyaz ledler yukarı aşağı hareket ediyor. Yine bu ekranlı bir model olduğu için ekranda da şöyle yakından gösterelim. Pil üzerinde bir hareket görüyorsunuz. Evet, cihazın kutu içeriğinden çıkan, e, yani cihaz montaj yapıldıktan sonra kutu içeriğinde ekstra olarak çıkan bir adet e, fırça, bir adet ekstra filtre ve dubel takımı olarak e, görebilirsiniz. Bir adet de şarjlı dik süpürge kullanma kılavuzu çıkmakta.